Arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün P U B G Mobile oynayacağız. Arkadaşlar bugün P U B G Mobile'da iki özel konuğumuz var.
Merhaba arkadaşlar, beni daha önceden de tanıyorsunuz zaten. Adım Miraç. Daha önce iki tane standoff videosu çekmiştik.
Merhaba arkadaşlar. Benim ismim Berat. Abilerimle birlikte P U B G oynayacağız. Haydi başlayalım.
Arkadaşlar um, oynayacağımız mod e, silah oyunu, hangar. Arkadaşlar başlıyoruz. Hız kesmeden başlıyoruz. Arkadaşlar hemen başlıyoruz. Miraç geldim. Oğlum nasıl kamera? Arkadaşlar hiç P U B G Mobile o kadar uzun süredir oynamıyorum. Paslanmış olabilirim.
Arkadaşlar bu modu bilenler bilir. Gerçekten çok oynanan bir mod.
Lan ya.
Herhangi bir oyuncu on sekize ulaşırsa oyun bitiyor.
Miraç.
Hangi, ulaşan oyuncu hangi takımdaysa o takım kazanıyor.
Miraç bir şeycim, kamera açısı nereden değişiyor?
Kamerası mı? Lan Metehan.
Ne?
Şey, kayıt kapanmış.
Nasıl lan? Hayır kapanmadı kapanmadı.
Metehan kesersin orayı.
Kapanmadı, kenara attı onu. Kenara attı, kenara.
Kesme var mı?
Bilmiyorum ki. Oğlum ben ölüyorum sürekli. Arkadaşlar ben ölüyorum. Arkadaşlar bayağıdır oynamadığımı size söylemiştim. Oğlum oynamıyorum bayağıdır. Ben düşmüşüm bayağı. Arkadaşlar alışmam lazım.
Of, gerçekten kötü başladık.
Öldürdüm. Öldürdüm.
Hadi.
İndirdim.
Arkanızda.
Hadi be. Arkadaşlar böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Arkadaşlar tekrar özür diliyorum. Bayağı oynamadığım için kadar kötü oynuyorum. Adam oradan aldı beni ya. Kamera açısı değiştiremiyorum ya. Çok kötü kamera açısı. Ya.
Arkadaşlar Metehan iki dakika ayarlarını yapalım hemen. Grafik ayarlarını gerçekten çok kötü çünkü.
Berat oynuyor. Berat koru bizi. Oldu mu?
Çok kasıyor.
Bir şey olmaz ya.
Dur dur.
Kaç çekiyor ya benden. Öldüm lan. Arkadaşlar yukarıdalar. Ya vurdu lan, tek vuruşta indirdi beni.
Oo, beni de.
Oo.
Bayağı güzel oynuyor.
Ya abi bu ne ya? Öldürüyorlar hemen sürekli. Ya indiremiyorum he. Arkadaşlar bana lütfen sövmeyin. Kötü oynuyorum diye.
Oğlum ölmeyin. Ölmeyin. Hadi arkadaşlar biraz dayanabilirsek eğer alırız. Tavaya ölmeyelim. Yakınıza adam gelebilir.
Miraç öleceğim ben. Miraç ölüyorum.
Helal.
İn.
Helal.
İndi. Ama canım çok az. Canım çok az.
Tava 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 tava. Helal. Helal helal helal.
Bir arada bir arada.
Tavaya ölmeyin bakın, dikkatli olun.
yirmi dörtteyim.
Tava geliyor, tava geliyor. Tava geliyor.
Hadi.
Hayır ya.
Ne oldu?
Kaybettik.
Kim öldü?
Ödülleri göster. Ne diyeyim? Ee, devam mı diyeyim? Devam.
Ee, arkadaşlar isterseniz şeye geçelim. Erangel modunda oynayalım bir kere de.
O neydi?
Hani yüz adam vardı ya.
Ha tamam tamam. Devam et dedim.
Ya o çok uzun.
Ya da yok ya.
Evet, başlatıyorum.
Dur ne diyeyim?
Devam et, devam et.
Hayır, Angel'ın silah oyunu mu?
Sil oyunu.
Hadi bakalım. Arkadaşlar biraz kötü oynuyoruz.
Arkadaşlar aramızda bok gibi oynayan bir arkadaş <laughs> olduğu için.
Abi ben, benimki niye böyle?
Daha girmedik ki.
Dur oğlum, güzel.
Daha girmedik. Benimki giriyor.
Arkadaşlar bir maç daha az.
Oo kuşa diyeceğim.
Arkadaşlar isterseniz şimdi V S atalım. Senle şey Berat. Berat'la Metehan, ben tekim.
Bende oda kodu var ha.
Gruptan çıkın.
Bende oda kodu var.
Dur.
Gruptan ayrılın, ben oda kuruyorum.
Bende de var abi.
Sizi davet edeceğim.
Arkadaşlar iki dakika grubu ayarlayalım biz. Burayı nasıl açacağım? Heh. Arkadaşlar biz odayı ayarladık. Ne başlayacağız birazdan. Başladım.
Abi.
Arkadaşlar bir duraklama oldu. Arkadaşlar giriyoruz arkadaşlar. Giriyoruz. Ee, arkadaşlar e, bu arada e, başka bir video istiyorsanız yorumlar yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün bir video daha gelebilir. Onu söylemek istiyorum.
Evet başlıyoruz.
Arka bir dakika ben girmedim.
Belki başladı.
Benimki de başlıyor şimdi. Benimki başlıyor.
Hadi.
Hadi Berat, hadi Berat. Miraç nerede lan? Yukarıdan. Oo. Lan ya. Arkamdan geldi. Berat alırsın sen.
Alamadım. Oha. Ya görmedim. Tam kafamın üstünde.
Ya. Arkadaşlar Miraç'la V S atın bence.
Aldım.
İndirdim. Gel. Gel. Berat gel.
Geliyorum. Daha doğrusu gelemiyorum.
Lan ya. Ah.
Hayır. Vuramadım ya.
Lan nasıl? Daha ışınlanma sıfır.
Ya nasıl oluyor onu?
Oo.
Metan abi. İkinci P doksan yes.
Ben nişan alıyorum.
Sen kaçıncı elemedesin?
Oo.
Metan abi sen kaçıncı elemedesin?
Ya bak bakıyor ya.
Metan abi sen kaçı, kaçıncı elemedesin?
Ya.
Sen kaçıncı elemedesin Metan abi?
Bilmiyorum.
Beşim.
Ya nasıl ya? Çıldıracağım.
Metan abi intikamını aldım. Hadi Groza. Yes. Hadi A K.
Birine bakarken biri vuruyor arkadaşlar, yok böyle bir şey.
Berat. Or yukarıda mı?
Evet. Hayır ya. Tam kafası pompalı var.
Oo, o da indirdim.
Onda pompalı var.
Ya oğlum o neydi? Işın attı.
Işık zamanı. Metan abi vur.
İndirdim. İndirdim indirdim ben.
Ya benim geçmem lazım. Çok yüksek.
Berat dikkatli ol, her yerden gelebilir.
Ya tırt tırt duruyor bu.
Lan nerede? Ya! Berat canı az onun. Nerede?
Burada. Şurası. Vur orada arkanda. Görmedim ben. Daldım. Daldım.
Ya öldürdü beni.
Daldım.
Dal dal dal.
Daldım.
Geliyorum diğer taraftan.
Gel burada burada burada. O da vuramıyor, ben de vuramıyorum. Yes! Aldım.
İndirdik.
Keskinim.
Berat Berat saklan saklan.
Keskinim.
Hı. Bir tane vurdum.
Vurdum, ben de vurdum.
Hop, keskin oynayacağım. Of, elde tava.
Ah.
İndirdim.
Metehan abi çok dikkatli ol. Gel geri oyna. Metehan abi gel. Buradan oynayalım. Metehan abi oraya, oraya gitme işte. Gel buradan oynayalım.
Ne? Berat.
Hayır.
Gel. Metehan gel keskin. Ben keskinim.
Koş koş koş.
Bak oraya gelene kadar. Oo.
Berat nasıl koşacağım ya?
Burada burada burada.
Dur, geliyor mu?
Buradan geliyor, buradan geliyor. Geliyor, geliyor, dikkatli. Dikkat. Nerede göremiyorum. Geldi. Geldi arkadan. Yes.
İndirdik hadi.
Hadi S K S'deyim. S K S.
Sen.
Nerede S K S?
Nerede? Berat arkaya bak sen. Arkaya bak, arkanıza bak. Hayır, bir şey attı.
Tava attı. Tavasını aldım. <laughs> Tavasını aldım.
Berat. Berat nerede?
Geliyorum buraya. Tavayla.
Oy.
Kendi tavasıyla kendisini öldürecektim ya. Abi tava.
Neyse.
Tava var ya. Onun tavası benim elimde.
Geliyor.
Oo.
Oğlum hallediyoruz lan.
Kanka ben Berat'a da alacağım şu an. Zaten keskinde ya o.
Hayır. Metehan koru beni.
Gel gel gel, benim yanıma gel, benim yanıma gel. Arkaya bak, arkaya bak. Geliyor.
Nereden?
Geliyor sağ taraf.
Gördüm. Geliyor. Metehan abi.
Kanka.
Kaçtım. Yes. Aldım.
Aman al al al.
Metehan abi karım. Kar doksan sekiz var elinde.
Dikkatli ol.
Şu köşeden.
Geliyor, geliyor.
Kaç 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 kaç. Metehan abi.
Hayır.
Hayır.
Aa, sana sana da. Berat geliyor.
Gördüm. Sekemedi. Buraya geliyor.
Oy, hadi.
Kanka ben şu an zamanı oynayacağım ya.
Metehan abi gel.
Gel gel, hayır gitme gitme.
E ne yapacağız o zaman?
Zamanı oynayacağım.
Metehan abi nasıl?
Ama saldırmazsa tadı çıkmaz.
Ama tamam da zaten yeneceğim. Ah be Berat, oradan bir düşsem var ya.
Metehan geliyor.
Gördüm.
Aldım. Berat dikkatli ol. Dalacağız. Orada yukarıda. Nerede görebiliyor musun?
Evet, diğer köşeden geliyor. Pompalıyım.
Geldi mi?
Acaba geliyor. Pompalıyım. Hayır, ölmedim ya.
Yeah!
Hayır ya.
Bir maç daha hadi.
Okay.
Bir dakika, sormuyor.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Arkadaşlar videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın.